Abi.
Ama burada iç yapmamıştır fazla.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi sen bunu eğer güz mevsiminde burada bir uygulama yapsaydın bunlar hep böyle olacaktı. Dörtlü beşli olacaktı. İkili olmayacaktı. Birli olmayacaktı.
O zaman bir daha.
Heh.
Bir şey bunlar deli
Abi derisini merisini sevsini. Bak şimdi bu deli sava burada hiç böyle tekli olmayacaktı. Onu sana söyleyeyim. Hep böyle dörtlü beşli olacaktı.
Ama bak burada şey büyümüş hemen, görüyor musun bak. 3 sefer attım ya.
Bu baya baya işi anladı başkan.
Üçüncü sefer
Evet abi bak size ben az önce Ali Bey'in bahçesinde ne dedim? Bugünlerde yaptığınız çalışmalar hem bitkinin içini doyuracak hem de ertesi yıla hazırlığını yapacak.
Hem seneye hazırlık. Burada şu yol var bak şu. Bu kurutuyor burada bak.
Şimdi bu kurutmaz. Bunlar olur. Şimdi burası dere üstü, tamam mı? Arkadaşlar burası dere üstü. Bir de toprak çok asitli. Şimdi şurada hemen başkan şu yolun özelliğini ve karşı tarafın şeyini görün, gösterin. Burada durumun özelliğini siz de şu anda fotoğrafa bakarak anlarsınız. Bir, burada neden bu oluyor? Bak arkadaşlar. Şimdi bu dal yaşlı bir dal. Tamam mı? Yaşlı bir dal. Bir de sen yıllarca buraya bitkinin gelişmesini değil de bitkinin yaşlanmasını sağlayan besin kaynakları atmışsın. Buyurun.
Ya var çok güzel çok.
Ya enişte beni az anlar mısın? Ben şimdi sana bunu şey olsun diye söylemiyorum. Ben 8 yıllık araziden yaptığım dönüşümü söylüyorum. <clears throat> Bir, bu dal baya baya yaşlanmış. En az 20 yaş var bu dal.
Belki daha fazla. Aşağıda düz de bak, bak şu dala bak.
İşte dedim ya, yani yaş ilerledikçe bitkinin dalında yaşlılık belirtisi gelişir.
Vay.
Bak bu arkadaşlar deli sava, gayet güzel ürünlerimiz mevcut. Ama burada biz bunu kokarcadan koruyalım. Ürünleri sık kullanalım. Bak ben burada birkaç çotanak aldım şimdi. Bir de bu güzel daldan alıyorum. Yaşlıdan aldım, bir de güzelden. Bir de bu da sarı yağlı arkadaşlar.
Öbürü de, o da sarı yağlı.
Ve fındık, hani haddinden fazla ürün var. Maşallah yani sen buraya Bu dalda kaç kilo fındık var reis?
Abi 5-6 kilo sadece bir dalda gözüküyor.
Evet. Abi senden ricam ne olur. Bak çalışalım çalışmayalım önemli değil. Bu toprak bu ocaktaki fındığı doyuramaz. Burada hemfikir miyiz? Şimdi burada arkadaşlar biz besleme yaparken hep bir avuç bir şeyler yapıp hemen bir şeyler almaya çalışıyoruz. Şimdi şu ocağı besleyecek materyal organik maddesi en az 4 olması lazım. Ama yok. 4 değil şu anda. Ve bu kadar yetişmiş dalın üzerindeki meyveyi doyuracak değerler şu anda kullandığımız besin kaynaklarının en az 5 katı olması lazım. En az 5 katı.
Sulayayım burada ben şimdi.
Çünkü neden?
10 günde bir sulayayım.
Bir dalda en az 4 kilo fındık var. Öyle inanıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8 tane, evet 8 tane dal var arkadaşlar.
Dal
4'er kilodan 4 kere 8, 32. Bir çuval fındık var mı burada?
vardır.
Ben demiyorum. Vatandaş diyor.
Vardır, vardır.
Bir
Zaten burada 246 ocak var benim. Yarısı biraderin. 246 ocaktan 1800 kilo hiç aşağı düşmez. 1800 kilo, 2, 2,5.
yeni çevirmeye başlamış.
Ha, burası şey genç.
Olduğu gibi su.
Daha biraderin burası gibi değil.
Evet, dere yatağı arkadaşlar. Buyur.
Küçük.
3'te 3'ü aldık mı? Bak bu da aynı. Al. 3'te 3.
Daha şey yeni. Ötede fındığın içi dolmuş biraderim burada.
Evet. Bak. Al sana. Bak buraya belki kokarca yok. Elhamdülillah. Yine 3'te 3. Buyur. 3'te 3.
Çok daha besleyeceğiz biz ya.
Buyur. 1'de 1. 1'de 2'de 1. Buyur.
3'te 2.
Evet, bu da 4'te var, devam ediyor.
Küçük daha.
Su halinde. Daha iç çevirmeye yeni başlamış. Evet. 2 tane burada ama buna bir şey değmiş, haberin olsun. Şimdi Şöyle bir tane aldım. Daha gitmeyeceğim. Şöyle 3, 6, 7 çotanaklı bir fındığımız. Bu ne fındığı hocam?
Yağlı.
Giresun yağlısı mı?
Yok, sarı yağlı.
Allah soruyor.
Senin ilaç kokardır sabah at.
Yok.
Kokmuyor.
Sen kokacak orantı atmadın ki.
3'er kilo koydum işte.
Abi süper, iç doyurmaya devam ediyor. 3'te 3. Evet. 4'te 4. 5'te 5. 6'da 6. Al. Hayırlı olsun. 7'de 7. Buyur arkadaşlar. Başarı çalışmanın sonucudur. Ben kıymetli Sefer Alemdar Bey'e huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Sefer.
Güzel bir bahçesi var. Hatta burada bayağı bir çalışma da yapmış. Beni aşağı dereye kadar götürecekti ama ben müsaadesini aldım şimdi. Burada ben bahçeyi gördüm. Bura kendisini gösteriyor. Hatta üst kısımda burada organik madde falan da zayıf. Her şeyden.
Sulama yapıyoruz. Hortumla dereden basıyoruz.
Şimdi hocam çözümü şu. İster kullan ister kullanma. Sen bu hale getirmişsin. 7. ayın yine 15'i 20'si arasında çok şiddetli sıcak var. Bu fındık beziye kalır. Ne yap yap. Dipten su veriyorsun ya. Dipten verirken de bizim AYSA organik ürünlerini bir miktar koy içine.
Ama o dereden basıyor.
O fark etmez.
O zaman
Veya dibine şöyle
atarken ben dibine de atıyorum.
makinayla biraz sert kullan. Orantıyı yüksek tut. Aşağıdan dereden de suyu <coughs> verdiğin an, tamam mı? Bu toprağın içine doğru girsin. Ha, bizim amacım toprağın gücüne dibine de at.
Yani dala atarken dibine de atıyor.
Aynı. Tamam. Ama bu ne olacak? İlerleyen zamanda fersa fersa iyileştireceğiz. Ben şimdi buradan toprak alacağım.
Şeyden alalım, şöyle bahçeden.
Yok fark, aynı toprak değil mi burayla?
Aynıdır.
Aynı.
Burası eşilmiş ya, altıdır yani, saydam ya.
Ha. Tamam arkadaşlar, ben çok teşekkür ederim. Güzel işte. Güzel.